Selam millet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Urf'un en güçlü çarlarından bir tanesi olan nidalee oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle ilk itemimizden başlıyoruz kankacım. Şöyle bota doğru gidiyoruz. Yanımda Emre var. Emre kanka hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Kankacım bunları ne yapıyoruz? Çürütüyoruz. Bakalım karşıda kimler var? Ashe, Wukong falan var. Karşısı da biraz kanser. Arkadaşlar 2 saniyede bir Q geliyor. Viego'ya diyelim ki Viego gider misin bro? Praise. Diyelim ve şey yapalım arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Urf oynuyoruz arkadaşlar zaten. Urf'tayız bu arada. Sen bir ye onu. Sen bir yedin onu. Sen bir şunu da ye. Sen şunu da yedin. Arkadan adam geliyor. Vur şuna Emo. Vur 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 vur.
Vuracağım da çok hızlı kanka.
Öleceğim. Öleceğim kanka.
Yetişemiyorum, yetişemiyorum.
Kes onu. Q. Kaçtı. Aa kestim Q. Düz vuruş at lan, düz vuruş.
Ya nereye kaçıyorsun ya?
Bir dakika. Arkadaşlar kötü oldu. Ah be, Q açık değilmiş. Kanka direkt bizi 3 level yap. Arkadaşlar full adamı dürteceğiz böyle. Lan bir o tarafa kaçsana ya birader. Of. Bayağı güzel yedi. Hadi be, bir tane daha yer söyleyecek arkadaşlar. Ah be dedim o arada. Aha. Hadi. Hadi. Arkadaşlar tutmuyor. Şaka gibi. Ah be, şu farm gidecek zannettim. Babacım adam ölmüyor ya.
Gitme kanka şuna.
Kanka ben sallıyorum şöyle.
Salla salla.
Ah be. Arkadaşlar inatla yemiyor ya.
Ben çekeyim onu bekle. Çekiyorum ben onu hemen.
Tamam bu da olur. Ah be.
<laughs> Sonunda. <laughs> Nerede diğeri? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Ah. Ah be. Keşke Q'yu açsaydım. Kanka farmlara vur da. Farmlar var mı şu an? Nice. Şöyle arkadaşlar full can basacağım. Kanka bunlar arkaya gelecek muhtemelen. Ne tarafa atladılar?
İlerisine atladı ya. Kule arkası.
Sen bir şunu ye. Sen bir şunu da ye. Yemedin. Of çok iyi.
Gel bakalım abi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Girecektim de arkadaşlar.
Ha geliyor harbiden. <laughs>
Kanka sen biraz geri çık.
Çıktım.
Onu yemedi. Çok güzel.
Ah be.
Çok iyi.
Çok çok güzel, çok güzel. Malphite alamaz seni.
Hadi. Abi tutuştur ne ya? Ya arkadaşlar şu Urf'ta tutuştur giriyorlar ya. Ayar oluyorum ya. Vallahi ayar oluyorum. Arkadaşlar ilk item ne çıkabiliriz? Aslında şundan çıkmak daha mantıklı ya. Şunu çıkalım abi. Nice. Yapıştırıyoruz baba. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. 2-2-2 gidiyoruz. Bence iyi. Of, kime tuttu o? Kanka ölürsün. Kanka bu bana giriyor. Help. Ama kanka sal beni ya. Abi adam psikopat. Orada dönüp vursam alırdım da arkadaşlar. Neyse. Kanka Q. Q Q Q Q Q Q. Nice. İlk E fullleyeceğim arkadaşlar. Full can basalım diye. Hemen şunu da bitirdik. Nice. Şimdi ikinci item arkadaşlar şundan gideceğim. Güzel bir şekilde lane'imize doğru ile aslında ben şuraya yürüyeyim ya. Bir dakika, bir dakika. At stun'ı keselim kanka. Tutar. Tutar aslan o, tutar. Sen bir sakin olacaksın. Tutar o. Şöyle ilerleyelim arkadaşlar lane'e doğru.
Bana girecekler. Buyurun gelin.
Gelsinler.
Sana doğru çekiyorum hemen. Hop.
Arkadaşlar evinden alırım. Hop.
Aa çok güzel, çok güzel.
Hadi. Abi nasıl tutmaz o?
Kule bana vurma kule. Ben dönüyorum kanka.
Bir dakika.
Çok iyisin be.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bugün tutturamıyoruz anasını satayım. Niye bu videoda böyle oldu? <laughs> Tutturamıyoruz kanka. Kim geliyor? Şöyle. Aa, eş ne yapıyor orada? Ben bir eşi vurayım arkadaşlar. Orada eş bana göz kırpıyor.
Eşe atladım ben de.
Atlama atlama atlamasaydın adamı kaçırdın kanka ya. Keşke yapmasaydın öyle. Of çok iyi tuttu da. Ona yapacak bir şey yok ya. Nereye gidiyor? Arkadaşlar görmeden. Nerede bu adam? Abi adam. Kanka adam base'e kadar kaçmış. Gel gel. Çık oradan kanka. Base at. Base at, bota gel.
Kule alayım ya. Şurada ilk kule gold'unu biz alalım.
Gel gel bota gel. Botta kill var kanka. Kuleyi şimdi boş ver. Gel sen bota gel.
Tamam.
Birader siz bir...
Yetişir miyim oraya? Yetişir miyim? <clears throat> Yetiştim sanırım. O kaçmıyor salak.
Aman diyeyim.
Çok iyisin be.
Aman diyeyim. Aman diyeyim. Uğraşmayın arkadaşlar. Yanarsınız.
Abi Nidalee Urf'ta çok güçlü ya.
Yanarsınız. Bayağı güçlü kanka. Ben şu eşe bilendim kanka. Sen oradan ilk kule gold'unu al. Ben bu eşe bilendim. Bu eşi kesmem lazım benim. Benim bu eşi kesmem lazım bir şekilde arkadaşlar. Nasıl kesebiliriz diye düşünüyorum. Bu adam yaklaşmıyor da bu tarafa doğru. At oraya bir sıçra. <laughs> Arkadaşlar flash'ı direkt attım ki şey olsun orada. Çok güzel ya. Şunu da alalım arkadaşlar gelmişken. Para. Beleş para. Kanka ben geldim oraya.
Ulan minyona gitti.
Oy! Tek atıyor, tek atıyor arkadaşlar.
Bana geldi şey, arkaya dön, arkaya dön direkt. Arkaya dön gel.
Ne yapıyor bu?
Gel. <laughs> Pardon ben al.
<laughs> Bilerek kesmedim arkadaşlar.
<laughs>
Sıkıntı yok kanka, bilerek kesmedim, saldım sana. Vurmadım orada.
Tamam.
Ben şu eş şov yapıyor ya orada. Ben bir eşe uğrayayım ya. Arkadaşlar eşi oyundan düşüreceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Bana muhtemelen ulti atacak. Of. Abi. Bir dakika arkadaşlar. Şurayı seri ittirip.
Bir Q yerse yer bu adam.
Hop bana geldi hepsi kanka.
Hop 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 hop.
Sıkıntı yok.
Hadi. Abi. Ya ben hep şunu basmayı unutuyorum. Katarina neden? Katarina var ya free için orada biraz bekledi gibi. Neyse. Arkadaşlar Zhonya çık.
Kanka Zhonya mı? Nashor mu? Uğursuz mu?
Sen Zhonya çık kanka, bir Zhonya çıkmamışsan. Çünkü Urf'ta Zhonya önemli kanka. Sen bir Zhonya çık. Pardon arkadaşlar.
Tamam çık.
Of, orada free kill mi görüyorum? Orada free kill görüyorum kanka ben. Kesme be kanka. Kesmeyeydin de ben alsaydım keşke. Şöyle şu eş. Ben şu eş şuradan keseyim ya. Hop, kim geliyor buraya? Kanka yapma, yanarız. Abi.
Geldim yanına.
Lan tutmuyor. Aa, adam dedim oraya biraz geriye doğru gider, gitmedi. Dedim şuraya gider, gitmedi. Adam bildiğin yerinde durdu ya. Babacığım kaçamazsın bu Nidalee'den. Bu Nidalee'den. Ama sen yiyeceksin kanka onu. Yapacak bir şey yok. Yiyeceksin onu. Şöyle yardıralım abi. Yapıştır kanka. Kuleyi yıkalım. Hop, kim geliyor buraya? Tek atıyor.
Hayatın hatasını yaptı.
Sal kanka bunu bana. Ah. Benim buradan çıkmam lazım. Abi. Ulan Malphite. Ulan Malphite. Arkadaşlar Malphite'a var ya fokus atıyoruz derken oyun bitti arkadaşlar.
<laughs>
Sur verdirdik. Sur sur. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.